Oğlum. Arkadaşlar fırın değişmiş. Fırın kartı değişmiş. Ben şu an beşinci arenadayım ama gördüm. onuncu arenada fırın. Bakın. Fırın önceden binaydı, birlik olmuş. Önceden bir tane normal üzerinde kazan olan fırındı. Şimdi adam olmuş. Bakın neler yapıyor. Ama havadan da vuruyor he. Kötü kart değil. Yani Supercell yeni değiştirmiş. Bu arada destem de bu şekilde. Şimdi benim de karakterlerim bunlar. Benim karakterlerim bunlar. E, yani daha doğrusu kartlarım. Benim yorumlara yaz. Destemi de şey yapın. Yani destem nasıl olsun? Şu, şu an iyi mi kötü mü bu deste? Yani fırın. Ama biz de şimdi konumuza geçelim. Fırın. Yani fırın kartına bakın. Evrimi de çıkmış. Ama evriminde bu sefer perilin, perilin var. Konuşamadım. Ee, neyse. Bu videoda burada bitsin.